Yatırım kurallarını değiştirmek mi istiyorsunuz? O zaman tersine yatırımda ustalaşma zamanı. Tersine yatırım farklı düşünmekle ilgilidir. Kalabalığı takip etmek yerine siz öncülük edersiniz. Peki bu nasıl yapılır? İlk olarak değeri düşük varlıkları belirleyin. Herkesin gözden kaçırdığı o cevherleri arayın. Bu gizli fırsatlar büyük kazançlar getirebilir. Ardından sabırlı olun. Tersine yatırım, soğukkanlılık ve uzun vadeli bir vizyon gerektirir. Süreci aceleye getirmeyin. Üçüncüsü, akıllıca çeşitlendirin. Bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Yatırımlarınızı farklı sektörlere dağıtın. Bu riski en aza indirir ve potansiyeli en üst düzeye çıkarır. Son olarak içgüdülerinize güvenin. Eşsiz bakış açınız en büyük varlığınızdır. Stratejinize inanın ve ona bağlı kalın. Unutmayın, tersine yatırımda başarı şansla ilgili değildir. Strateji, sabır ve vizyonla ilgilidir. Peki, daha az gidilen yolu seçmeye hazır mısınız? Yatırım yolculuğunuzu olağanüstü hale getirelim. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.